Kerramallahu veçhe ve radiyallahu anh. Kerramallahu veçhe, yüzünü Allah'tan başka şeye çevirmemiş. Putlara tapmamış. Taptaze bir gerçek iman ile çocuklukta Hazreti Muhammed Mustafa'mızı tasdik etmiş. Ve dört büyük sahabi için Ene medinetün sıdkın Ebu Bekir babuha, Ene medinetün adlün Ömer babuha, Ene medinetün hayâün Osman babuha, Ene medinetün ilmün Ali babuha. Hazreti İmam Ali, Besmele-i Şerif'in B harfindeki esrar hakkında Tevrat, İncil, Zebur'dakinin hepsi Kur'an-ı Azimüşşan'da. Kur'an'da mevcut hakaik B harfinde. B harfindeki esrar ve hakaik da B'nin altındaki noktada mevcuttur der. Buna binaen el ilmü noktatün keşşecerü cahilün. İlim bir noktadır, cahiller onu çoğalttılar buyurmuşlardır. Bütün manevi yolların Turuk-ı Aliye'nin birleştiği bir zat olan Ali Resul İmam-ı Cafer-i Sadık radıyallahu anh Efendimiz, gökten inen kitapların hepsinde yazılı olanlar Besmele'de vardır. Ve Besmele'de bulunanlar yalnız ilk harfine yerleştirilmiştir buyurur. Kabri şerifleri Medine-i Münevvere'de Cennetül Baki'dedir. Allah şefaatlarına nail etsin. Allah nurlu yollarından ayırmasın. Cenab-ı Hak bizleri dini mübin İslam'a hadim eylesin. Şeriat-ı Garra-i Ahmediyesinde daim eylesin. Din diyanetini iyice öğrenip, güzelce tatbik edip, manevi gıdasını maddi gıdasından daha da çok almamızı nasib-i müyesser eylesin.